Böyle bizi çek.
Adem'im.
Buna bırakalım.
Mesela bak buraya.
Fahrettin abi.
He.
Yanıma gelir misin abi?
Geliyor.
Var mı Fahrettin abi?
Yok. Sağ
Evet kıymetli dostlar, bugün 21 Mart 2024. Kıymetli Fahrettin Bey ile kokarca avına çıktık. Fahrettin abi, günün hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Yine bu genç pehlivanla bugün beraberim değerli arkadaşlar. Sabah arazi gezisine çıkmıştım yine. Fahrettin abi bugün sabah beni aradı. Dedi ki bahçede kokarca olabilir. Akşam saatlerinde görmüş gibiyim dedi. Doğru mu Fahrettin abi?
Evet, doğrudur kardeş.
Bir de burası yerleşim alanı kıymetli dostlar. Yerleşim alanı olduğundan dolayı ev çatı kenarlarında, ev çatısında bu illet barınabilir. Doğru mu abi? Heh. O nedenle dedim ki abi çadırın var mı? Var. Bir gelelim kontrol edelim. Şimdi kamera önüne geçmeden önce yapa yapa geldik. En son burada yapmak zorunda kaldım. Yani bir sıranın yaklaşık yarısını yaptık mı?
Yaptım.
Peki ya kaç tane kokarca düştü?
Bir tane düştü.
Bir tane kokarca düştü. Ya bu popülasyon var. Ama bir tane popülasyondan sonra daha fazla olur mu? Olabilir. Çünkü bu göç eden bir yaratık. Şimdi kokarcanın şu anda belli başlı tedavisi var mı abi?
Yok. Bulamadım. Hiçbir çaresi yok.
O zaman değerli arkadaşlar, tabii ki burada kimsenin töhmetini alacak değilim. Ama biz bu zamana kadar yaptığımız çalışmalarda bir pozitif şeyimiz var.
Var.
Var mı?
Çalışma uygulamamız var.
Var. He.
Var.
Bunun üzerinde ağırlık vereceğiz. O nedenle bizim AYSA organik ürünlerinde söylemiş olduğum ürünlerimizin içerisine koyduğumuz, katalizör olarak kullandığımız bir ürün var. Bitki koruma ürünü.
Bu bitki koruma ürününü bugünlerden sonra, yani Mayıs ve Haziran dönemlerinde isterse tankımıza tamamen yapacağız, vuracağız.
Evet.
Çünkü onun yarısı içerisinde çok farklı mineral değerler mevcut. Onun için tek başına da atabiliriz. Kullanmış olduğumuz tankımızda 2 litre, mesela 400 litrelik tanka 2 litre atın diyorum ya hocam size.
Evet. Evet.
Onu 4 litreye veya 6 litreye çıkartarak diğer besin,
%150. Daha artırarak.
evet, diğer ürünlerimizi ise biraz daha düşürerek, yani 4, 5 artı 5 diyoruz da 4 artı 4, 4 kullanırız.
Evet.
Efendim 3 artı 3 artı 6 kullanabiliriz.
Kullanabilir.
Yani bunu dozajını bu şekilde ayarlamakta büyük büyük fayda var.
Anladım.
Sen Mayıs böceğini uzaklaştırdık.
Evet.
Ocak diplerinde, ağaç diplerinde.
Evet hocam.
Efendim fungisiti, dallardaki mantarı
Yok oldu.
yok oldu. Yani bir sürü faydası var ama biz onlara göre o dozajı ayarlamıştık. Şimdi ise bu dozajı bu kokarca için ayarlayabilirsiniz. Ben bugün bilhassa Fahrettin Bey'in bu ilgisini çeken kokarcaya karşı bizi davet etti. Ben de o açıklamayı burada Fahrettin Bey'in bahçesinden size sunuyorum. Bir de şunu yapalım arkadaşlar. Herkes, her çiftçimiz bahçesinin mühendisi olacak. Yetiştirmiş olduğu ürünün mühendisi olacak Fahrettin Bey. Var mı burada bir
Yok.
sunumda eksikliğimiz?
Yok. Yok. Yok.
Yani bahçesini gezecek. İşte mesela çadır getirdik. Salladık dalı, düştü mü düşmedi mi? Bir de ne yapacağız? Ne zaman yapacağız bunu?
Ne gibi?
Bu kokarca avına ne zaman çıkacağız?
Yani ben hemen başlayacağım yani.
Hayır. Akşam saatlerinde.
Akşam saatlerinde.
Gece. Evet.
Veya
Buraya gerekirse el fenerleri var arkadaşlar. Kuracağız. Anladın?
evet.
O popülasyon buraya geliyor mu? O el fenerlerine. Ondan sonra o dalları tekrar sallayalım. Gece arkadaşlar. Bakın şimdi lafla peynir gemisi yürümüyor. Gece tekrar sallayacağız.
Evet.
Kaç tane düşüyor? Var mı? Yani sadece gün ortasında bunu bakmamız yeterli değil. Hava ısınıyor. Onlar farklı bölgelere sığınabilir.
30 kilometre yol yapıyormuş hocam günde.
Yaprak. Ya hocam şimdi ben onlara Kronometri koyarak yapmadım. Anladın? O popülasyon bir şekilde ülkemize geldi. Ama arkadaşlar asıl o popülasyonun sebebini bilmiyorum. Bilmediğim bir şeye de yorum yapmak istemiyorum.
Evet.
Yalnız bir konuya değinmek istiyorum. Buyur, çiftçimin yanında. Hatta kendileriyle de görüştüm. Bu kokarca dediğimiz bizde yerlisi vardı. Yeşil kanatlı vardı.
Yeşil.
Belki senin bulduğumuz şey de bizim yerlilerdendi. Onu da söyleyeyim.
Yok, kahverengi diyor.
Ama bir duman rengi var.
Yok, kahverengi beyaz.
Bir de ikisi de var onun.
Ha, kahverengi.
Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir hadise var. Eskiden bizim arazilerimizde yerli armutlarımız vardı. Yerli kirazlarımız vardı. Yerli elmalarımız vardı. Ve her tarlanın içerisinde bunlardan 3-4 tane ürünümüz vardı. Ve bunların diplerine düşen armutlar, bunların diplerine düşen meyveleri sarıca arı dediğimiz yerli dille o arılar gelirdi. Bugün o sarıca arı popülasyonu yok oldu.
Yok. Yok.
Bu ürünün de en iyi düşmanı oydu. Biz ne yaptık? Arazilerimize indeksit ilaçlar kullanarak bütün faydalı popülasyonları yok ettik. Şimdi de gıyak gıyak bağırıyoruz tavuk gibi.
Evet.
Nasıl ki tavuk doğanı görür, atmacayı görür, feryat eder ya.
Çok doğru.
Biz şimdi feryat etmeye başladık. Ya kardeşim yıllardan beri biz kendi elimizde doğanın dengesini bozduk. Bozduk mu abi?
Aynı doğru.
Şimdi yine tuttular. Piyasada indeksit ilaçları attırıyorlar. Sabahleyin yine bir çiftçim aradı beni. Vallahi kendin bilirsin dedim kardeşim. İster at ister atma. Sen benim ürünümü kullanıyorsun. Kullandın mı? Kullandım. Sana bu zamana kadar faydalı yönümüz oldu mu? Oldu abi.
Oldu.
Peki benim 3-5 tane çiftçim, asker emeklisi, öğretmen emeklisi arkadaşlar deneyini yapmış.
Evet, anladım Fahrettin.
Fahrettin abi benim işte Ordu'da, Perşembe'de, işte Ünye'de çok kıymetli çiftçilerin bunun şeyini yaptılar, deneylerini yaptılar. Biz de yaptık. Yine Ordu şeyinde. Hani bulsam 3-5 tane şimdi şişeyi alacağım, evin yanında yapacağım yani bunu. Yok.
Yok.
Yok olanı ben ne yapayım?
Evet, yok.
Çağıramam ki.
Yok.
Şimdi ama bu aşamadan bu şekilde buralara kadar geldik. Abi ben sana şimdi indeksit ürünler at desem, arkadaşımız Perşembe'de yapmış bunu. Asker emeklisi Abdullah Şahin Bey. Hiç, hatta %100 artırdım abi diyor. İki katına çıkardım diyor. Bizim iki tane ürünü ayrı ayrı hayır şeye bağlı.
Kullanmıyor.
Hiçbir dedi faydası yok.
Yok.
Yayınlayacağım o videoyu ya. Ben şimdi çiftçiyim kardeşim.
Ben çiftçiyim. Çiftçilikten gelen birisiyim. Gelişmelerimi ona göre yaptım. Ben dertli olan benim.
Evet.
İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Tercih sizlerin. Şimdi bu kokarca konusunda ben bu kadar konuşacağım. Fazla ileri gitmek istemiyorum. Eğer diyorum kokarcayı yok etmek için indeksit ürünlere tekrar ağırlık verirseniz o verimli onlarca canlıyı yok edeceğiz.
Zaten ölmüyor ki. Öyle diyorlar zaten. O ilacın faydası yok mu?
Abi az volümü kaldır ya.
Yani ilacın faydası yok diyorlar zaten.
Traktör sesi var bak, duymuyor.
Ona hangi ilacı atacaksın ona?
Peki evet hocam, bak şimdi Fahrettin abi ne diyor?
Hangi ilacı atacaksın?
İlacın faydası yokmuş diyor kendi kendine.
He.
Hani ben desem belki ya bir şeylerden şey yapıyor, nemalanacaksın diyor.
Ay. Yok, yok, yok.
Öyle bir durum yok arkadaşlar. Şimdi doğa koşullarını, yetiştirdiğimiz ürünün ortamını sizler daha iyi biliyorsunuz. Tercih sizlerin. Biz şimdi şurada dördüncü sergiyi sirkeledik. Bir tane düştü. Ama o ak kokarca mı, kahverengi kokarca mı bilmiyorum. Yani biraz boz bir renkti. Bir tane çıktı. Ama bu olmayacak anlamına gelmez. Var anlamına da gelmez. Bir taneden bir şey olmaz. Ama bizim yerli yeşil kokarcamız var mıydı?
Yok.
Vardı.
Eskiden vardı.
Vardı.
Ha.
Dut ağaçlarının olduğu yerde çoktu.
Vardı. Evet.
Bir de şunu söyleyeyim. Dut ağaçlarının olduğu yere dut ağaçlarına bunu kullanın. Bu ürünümü kullanın. Ne yapacağız abi? AYSA organik ürünlerinde bitkiye faydalı olan, doğal organik olan bitki koruma ürününün miktarını yerine göre dozajını %100, 100 pardon %50, %100, %200'e kadar artırabilirsiniz. Diğer besin ürünlerinden aşağı çekerek. Bunu da akşam serinliğinde yapın. Size önerim o olur. Bundan sonra havalar şiddetli sıcak oluyor. 22 derecenin üzerine çıkan ortamlarda kesinlikle gündüz organik olsun, inorganik olsun besin kaynakları bitkiye vermeyiniz. Çünkü Fahrettin Bey, şu yaprağa Allahu Teala bir emir veriyor. Diyor ki siz fazla sıcakta kapılarınızı kapatın, sizin kapılarınızdan hırsız girer diyor. Bu hırsız kim? Sıcaklık derecesi. Anladın? Burada stomalar kapılarını açtığı an o sıcaktan dolayı içindeki sıvıyı buharlaştırır. Kuruması bu yaprakların erken olur. Olay bu. Şimdi yine burada bu konuyu noktalayacağım arkadaşlar.
Ben genel kokarca olarak size konuştum. Verimini de daha sonra konuşacağım şimdi Fahrettin abiyle. Yine bu dönemlerde bir soğuk hava dalgası geçiş sendromu yaşandı bazı yerlerde. Kırağı durumu oldu. O konuyla ilgili de bir sonraki çalışmalarında size izah edeceğim. Sağlıcakla kalınız. Fahrettin abi, bir yorumunuz varsa.
Hiçbir yorumum yok. Senin Allah'ın ne diyelim, nefesine sağlık diyelim.
Hiç durmadan konuştum değil mi?
Allah sağlık. Ha, konuştum.
<laughs> Canım benim.
Nefesine sağlık diyelim.
Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalınız.
Boşuna mı?